Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen burcu ya da ay burcu, yükselen ya da ay burcu <laughs> aslan olan arkadaşlarım. Evet, 5 Nisan haftasına bakıyoruz. Bakalım nasıl enerjilerimiz var. Ne oldu sizin çok istediğiniz, ya ben bunu yaparsam çok iyi olacak dediğiniz bir şey var kafanızda. Bu bir iş olabilir, bir ilişki olabilir, bir yatırım olabilir, bir evlilik, bir nişan, bir atıyorum bir davete katılmak. Yani ben bunu yaparsam bana çok yararı olacak dediğiniz bir şeyin size aslında o kadar getirisi olmadığını ve olmayacağını görüp bir hayal kırıklığı yaşamışsınız veya hafta başı bunu yaşayacaksınız. Fakat daha sonra evren size çok daha büyük bir ödül verecek sevgili aslanlar. Yani siz mesela bir koyup 5 almak isterken bir koyup 5 alamayacağınızı göreceksiniz. Evren size bunu gösterecek ve hay Allah ya, yani ben çok bel bağlamıştım, ümit etmiştim, bak ne kadar çok hayal kurmuştum, hepsi yıkıldı gitti şimdi diye düşünürken evren size bir yerine 5 değil bir yerine 10 verecek ve sizi çok daha fazla hayalperest yapacak. Özellikle hafta sonuna doğru çok ciddi hayalperest, böyle ütopik hayaller kuruyor olabilirsiniz. Dikkatli olun. Çok fazla uçmak da iyi bir şey değil biliyorsunuz. Pek de sizin yapınıza da uymayan bir şey. Çok fazla uçmayın. Mantığınızı her zaman devrede tutun. Her zaman yaptığınız gibi mantığınızı devrede tutmaya devam edin. Ama tabii ki evrenin de size verdiği bu bolluğu, bereketi kabul edin. Ama hayallerle çok fazla uçarak da bunu lütfen değerlendirememe kısmına gelmeyin. Şimdi aklımızdaki kişiye bakalım. Aklınızdaki kişinin zat halimi <clears throat> ne durumda? Evet, o da hayatla ilgili Hayatla ilgili birkaç planı var. Birkaç şeyi aynı anda yapmak istiyor. Biraz sizin desteğinize ihtiyacı var. Ama bir yandan da yani aslında böyle çok tatlış, dengeli, uyumlu, huzurlu görünse de içeride bir yerde bir fokurdayan bir şey var ve daha siz onu görmemişsiniz veya size daha onu göstermemiş. Şu anda belki bir şeyler için sizin desteğinize ihtiyacı var ve siz destek olduğunuzda ona işte o zaman onun o içinde fokurdayan yer neresiyse onu göreceksiniz, onunla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Peki şimdi bu haftanın bir de hem sizin hem de aklınızdaki kişinin enerjisine bakalım. Ne verecek kartlar? Evet. Şimdi aklınızdaki kişinin o fokurdayan kısmını şöyle açıklayabilirim. Komşu olasılıklar kartı. Yani evet ben seni değerlendiriyorum ama başka değerlendirdiğim, aynı anda değerlendirdiğim şeyler de var. Başka kişiler de var veya başka olanaklar da var. Başka imkanlar da var. Enerjisi içinde şu an. Yani siz birebir onun için bir tane değilsiniz şu anda. Vazgeçilmez de değilsiniz. Bilginiz olsun. Sizin içinse strateji ve zafer var. Size ne dedim? Evrenin size sunduğu şeyleri lütfen ütopik hayaller adı altında kaybetmeyin. Stratejinizi kurun, zaferiniz sizi bekliyor. Altından bir taç elde edeceksiniz. O kadar yani gerçekten tahmin etmediğiniz kadar büyük bir güzellikle gelecek size. Sizin istediğinizden çok daha fazlası gelecek ama tekrar söylüyorum, ütopik hayallerden uzak duruyoruz sevgili aslanlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.